Günaydın, günaydın, hayırlı, huzurlu sabahlar, günaydınlar kıymetli takipçilerim. Allah'ın selamı, bereket üzerleriniz olsun gönül dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız biz iyiyiz. Hamdü senalar olsun Rabbime. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Şükürler olsun Allah'ıma. Arkadaşlarım ne diye ediyorsunuz, ne işler görüyorsunuz? Benim bugün misafirlerim gelecek Uşak'tan. Teyzemle Murat abim gelecek. Bizim kızla eşi gelecek kahvaltıya. Ben de kalktım sabahtan ağır ağır kahvaltılık hazırlamaya arkadaşlar. Şöyle yazın biz e, masada yedik ya ama kışın yer sofrası koyuyoruz arkadaşlar içeri. O yüzden tabloya koyacağımız için ikişer tabaklı ayar, ayarlıyorum. Arkadaşlar teyzem gibi kahvaltıya çağırmamın sebebi e, birazdan teyzem açıklarsa kendi açıklasın. <laughs> Teyzem çok güzel bir yere gidiyor arkadaşlar. Allah herkeslere nasip etsin Rabbim. İnşallah benim de tek dileğim, tek isteğim Rabbimden. Teyzem gittiği yerlere gitmek istiyorum. Allah herkeslere nasip etsin inşallah. Ee, zaten anladınız arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Şöyle peynirlerimizi dildik. Ondan sonra ekmezlerime de koydum arkadaşlar. Sucuk, sucuk çıkardım akşamdan. Ondan sonra dur, dur. Kavak mantarı yıkadım. Kek sürdüm. Eşim yenice fırına gitti mantar almaya. Şey, mantar ne ki ya? Diyemedim ya. Simit almaya gitti arkadaşlar. Akşamdan tembih ettim. Esin yengeme de. Esin yenge simit ayırıverdi. Simit almaya gitti Esin yengem de. Esin yengemi tembih ettim. beş altı simit dedim arkadaşlar. Kekim de pişti. Hemen hemen pişmek üzere. Hamdolsun Rabbimin verdiği vereceği bütün nimetlere. Allah'ım şükürler olsun. Bizi doyuran Allah'ıma. Allah'ıma ne kadar şükretsek azdır yeri Allah'ım. Herkeslerin nasibini, rızkını veriyor Yaradanım.
İnsanoğlu. Nerede hareket, orada bereket diyorlar ya, kurban olduğumun gerçekten çok doğru arkadaşlar. Ben gelene, gidene, ondan sonra yedirmesine, içirmesine çok severim arkadaşlar. Allah da var, inanın bak bir o kadar bereketliyim ki herkes de diyor buna. Çok bereketli bir insanım arkadaşlar ben. Allah var ya beni ummadığım yerlerden çok güzel kapılar açıyor. Allah razı olsun. Hiç misafirim eksik olmaz. Dün Uşak'taydım. Ee, Selim, Nursevim Uşak'a gittik arkadaşlar biz. Nursevim ilk aylığını aldı. Nursevim'e şey aldık. Çeyizlik bir şeyler aldık. Hmm, yirmi üç milyar, yirmi dört milyarlık. yirmi dört milyarlık aldık arkadaşlar. Dün Uşak'taydık. Ee, hem dedi Seda, Nursevim'i ben Selim'e söz verdim. İlk aylığımdan Selim'i bir yerlere götürün anne dedi. Götürdü çocuk. Ben geri geldim. Bir şeyler aldım. Tabii oradayken Şadiye babam aradı. Ee, sizi geleceğiz evdeyseniz dediler. Vallahi Şadiye Uşak'tayım dedim. Gelince geldik dedim. Şey olursa akşamı gelin dedim. Hazırlığım yok diye. Orada akşam gelmediler. Nasip olursa yarın gündüz gelecekler. Emine, ondan sonra Şadiye babam. Bilmem başka kimler gelecek. Allah razı olsun. Evi gireli neden baksanız yedi ay oldum arkadaşlar. yedi aydır Allah gelen gidenden etsin. Hiç misafirim eksik olmadı. Gece gündüz. Evvelsi gün Aşağı Karasar'dan misafirlerimiz vardı. Benim beyin asker arkadaşlar geldi. Hanımlarıyla. Gece geldiler. Evvelsi gün onlar vardı. Gece. Diyorsun ya ben e, herkese de video çeken diyemem. Hele erkeklerin yanında gerçekten çok utanıyorum arkadaşlar. Video çekelim demesine. İnsan utanıyor. E, bildiğim kişilere diyorsun galiba de. Herkese de rahatsız etmek istemiyorum. Sizlere de her zaman veriyor. Gönül takipçilerim. Bunu ben neyi sürsem? Bir tepsi getireyim ben bunu arkadaşlar. Hem ben sabah acele ediyorum arkadaşlar. Hem de bir taraftan video çekiyorum kıymetli takipçilerim. Mantarlarımı ben fırına süreceğim. Şöyle göstereyim size. Bunu sade süreceğim arkadaşlar. Baharatlamayacağım. Soğan, tuz, yağ. Biraz bir şey derken margarin koyacağım içine. Azıcık tereyağına karıştıracağım.
Buna ben hiçbir şey hazırlama diyorlar. Kahvaltılık bir şeyler hazırla, zeytin, peynir. Gönlüm olsun dediler ya. Ben içim sinem arkadaşlar, asla sinmez. Nursevim'in neler aldık arkadaşlar? Yemek takımı var. on iki kişilik. on iki kişilik kahvaltı takımı var. Ondan sonra tencere takımı var Emsan. Oradan arkadaşlar. Üçü var. Ondan sonra bir de kaşık çatal takımı var. Halına yirmi dört milyon lira arkadaşlar. Yılbaşından sonra zam gelecek dediler. Ben de hemen Nursevim dedim, kızım dedim. Alalım. Tabii biz onu taksit taksit aldık arkadaşlar. Peşinatını verdik. Birazını da taksitlendirdik. Bundan sonra bir de ekstra ayrıten e, tencere takımı için demlik var. O küçük boy ama bir de büyük boy demlik aldım arkadaşlar. Bir milyara da demlik aldık Nursevim'e ayrı. İnşallah geldiği zaman bir gösterebilirsek bakalım. Daha paketler dün aldık ya. Ne zaman gelecek bilmiyoruz arkadaşlar. Ben yani şöyle soğanları doğrayayım. Soğan tat getiriyor her yemeğe. Evet arkadaşlar, işte böyle bizim günlerimiz değerli geçiyor. Bir akşam olduğunu görüyoruz, bir sabah olduğunu görüyoruz değil mi arkadaşlar? Günler bir tutam yok diyorlar ya, dedikleri doğru. Günler çok kısa, hemen akşam oluveriyor ha. Soğanları şöyle yaprak yaprak ayırayım. Bir taraftan da çay suyumu koyayım. Sıcacık sobamı yaktım arkadaşlar. Şimdi hemen keki çıkarınca bunu sürüverelim de. Açık suyunu alsın, ondan sonra kuzunun fırınına götürelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kahvaltılıklarımı hazırladım. Şimdi simitlerimiz aldı geldi. Şimdi onları dilimleyeceğim. Hemen hemen hazırlamak üzereyim. Kekim de pişti. Çıkardım. Birazcık daha soğusun. Hemen dilimleyeceğim onu da. Allah sıcacık sobam yanıyor. Arkadaşlar. Sobamın üzerine koydum. Patates kızartmamı demliğimde kaynayındı. Burada da sucuğum var. Ondan sonra burayı da mantarımızı sürdük. Mantarımız pişmek üzere. Fıkırdayıp duruyor. İçerime de sildim, süpürdüm arkadaşlar. Tertemiz. Paşam da orada sıcacık duruyor. Allah'ım yarabbim. Nasıl yani benim sobaya bakın arkadaşlar. Farıl farıl sıcacık. Kaynıyor. Elimize de koyduk. Çayımız da hemen hemen kaynamak üzere.
Pek bağlanmış.
Hatice geldin mi?
Neyle bağlı?
Ne yiyorsun sen?
Ne onun adı? Simit.
Arkadaşlar video çekmeyi yine ben unuttum aceleyle.
Neyle bağlı?
Soframız kondu, misafirlerimiz geldi. Hoş geldi, sefalar getirdiler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar herkese.
Günaydın herkese. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hacım Murat abi. Ses açın.
Bakın arkadaşlar soframız hazır.
Yok yani.
Kahvaltı soframız, Halil İbrahim soframız.
Tamam mı?
Allah bereket versin.
Ben vereyim yarısını.
Allah olmayanları da versin. Hatice, Hatice.
Murat abi vereyim yarısını.
Bana yok mu gücüm cimit?
Murat abi vereyim yarısını.
Seni, seni yok de. Seni vermeyeceğiz de. Sen yemeyeceksin de. Sen yemeyeceksin de.
Kekimizin kıvamını getir şuraya Nursel mi?
Vereceğiz ya. Verecek benim kızım dedi.
Kekimizi dildi Nursel de.
Ha teyzesi bak diyor.
Vay benim kızım.
Ben veriyorum diyor.
<laughs> Ben kızımın simidini yerim.
Seni
Sen bana vermeyecek
Kekimiz.
yok dediydi teyzem var diye vereceksin ya diyor.
misin?
Bana verecek değil mi kızım? Sana yok mu diyorlar kızım?
Hiç verecek mi?
Şimdi biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Birazdan kaldığımız yerden
Karı
Ben daha
devam edelim.
bak öyle Murat abi verecek dedi.
<laughs> Herhalde bugün arızalı elektriklerde.
Hadi. Hatice.
Sabahleyin gittiğine bakarsan.
Hatice gel.
Hadi kızım teyzen saçın örüverecek. Hadi kuzum. Gel bir otur şuraya, ben örüvereyim o zaman gel.
Hadi gideceğiz hadi. Köye gideceğiz hemen.
Ben örüvereyim gel. Hatice ben örüvereyim gel şuraya.
Tamam.
Teyzem teyzem uyuyor.
Teyze.
Korktum ya uyuma ya.
<laughs>
Öyle mi diyor? <laughs>
Tamam ben bir daha uyuyacağım şimdi.
Hadi teyzen uyuyacak hadi.
Uyuyayım mı şimdi? Tamam açtım ben bir daha uyuyacağım.
Hadi saçını öğren de gideceğiz hadi de. Oradan da gideceğiz.
Erdal, Erdal'ı da köye götüreceğim.
Ha Erdal da gidecek bizimle.
Of.
Ne?
Sen saçını örtemiyorsun ya.
İnat sensin inat.
Ne diyor.
Hı hı.
<laughs> Kızlar, şunun hallerine bak bir ga.
Sus sus.
Tamam ya.
Hayır.
Sen de sen de.
<laughs> Sen oraya bak ya diyor.
Sen de bay.
Sen de.
Bay bay.
Sen de.
Arkadaşlar bay bay de.
Sen de ya.
Demiyorum.
<laughs>
Bizi vallahi yöne diyor şuna bak ya.
Dursun.
Sen de bay bay de.
Ne olur diyor.
Aa, sen, gel, sen gelmiyorsun ya.
Bay bay. Vallahi bir normal şeye de hemen bağlıyor.
Hatice. Hatice. Ne olursun gel şuraya.
Hadi kızım.
Ne olursun lütfen lütfen lütfen.
Ne olursun. Ne olursun gel.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık, çayımızı içtik. Bugün elektrikler yok, şansımız elektrikler kesildi. Köyün yok herhalde. Sabahleyin bir kalktım, bir şey değil. Makinede çamaşırlar kaldı Nursem. Renkliler çalıştı dedim bugün.
İyi gelir bakalım ya.
Bugün hava da iyi dedim. Güneş de vuruyor balkona.
Geldi.
Her gün bir makine vallahi kurutmaktan
Her gün bir makine. Her gün bir makine.
her yere nereye sereceğini.
Vay, ben de öyle.
Hadi.
Balkon.
Birini kurutuyorum bir yanına.
Benim çamaşır teli yok. Aslında çamaşır teli alsam şu odayı sersem. Ben de içeride çamaşır telini sevmiyorum ya.
Çok iyi aslında. Ama garanti serersin balkonu.
Ya yağmurlu günah bir yere gideceğim vakit mesela şey ettiğim vakit gözün arkada kalmıyor.
He, bir ya acil olduğu zaman şuraya gece getir.
Şey yaptım ben teyze. Öte yanın çatının altını ip çektim.
İyi.
Ee, o da iyi.
Avradı Beti'yi. Geçen var mesela halı üstüne öyle
Bir.
Bir
serdim geldim.
Ee, orada daha iyi.
iki gün dursun.
Üç gündü kurumuş.
Hem turşu kokusu şey olmaz.
He.
Hadi dede.
Ya illa ki bir dışarı serdim tursur kokusu veren şey yapıyor.
Hadi gel teyze diyor bir metre öteden.
<laughs> Teyze
Manzara
Azıcık beri
çıkartır.
kokusu.
gel Hatice.
Çıkartır bakalım teyze. Hadi, hadi.
Koyuvermeyeceğim bu yok. Peki.
Bacağının arasına. <laughs>
<laughs> Hadi John burada gideceğiz.
No.
John burada.
Domburda gideceğiz.
Erdal abin, Erdal
Hadi domburda
Hadi
abin
gideceğiz hadi.
bekliyorum.
geliyor. Erdal abi.
Hadi.
Dışarıda mı?
Ee, baban mı var senin dışarıda?
Evet.
Evet geliyor ha.
Çıkma diyor bak, çıkma diyor.
Baba.
Ha Erdal'a kapıyı açıyor kız.
<laughs> Açıyorsun.
Kapıyı açıyor Erdal.
Ha.
Açıyorsun.
Çağır babana.
Bas.
Baba gel. Hatice saçını ördürtmüyor.
Ha.
Geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Tamam tamam.
Dışarı çıkma diyor bak.
Aç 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 görsün.
İçinde Hatice.
Açayım mı?
Hayır.
Senin
Kapat kız.
Bas bas.
sobayı açtık bakalım biz var mı
Git o zaman saçını ördür.
Ben ben.
içinde şey teyzem üşüdüm dedi.
Yok yok. Yok yok bir şey yok içinde.
Teyzem üşüdüm dedi de. Semire çıktı taktım gene.
İyi
Dedim bu yok dedim. <laughs> Soba çok yanarsa dedim örtülmez dedim bir şey olmaz.
Seni görmeden taktık geri.
Şey arkadaşlar demin sıcak bunu aldık dediler.
Ben baba.
Şimdi bizim de Sevim'in dedim ya dün tabak aldık geldik, onlar geldi de onları indirdik geldik öbür eve koyduk geldik Nur Sevim'e. Çeyiz paketine koyduk geldik Nur Sevim'in her şey o içinde.
Ben baba.
Neler var sayıyor bakalım Nur Sevim. Ben sabahleyin saydım ya.
Bir de sen say. Bir daha say.
<laughs> Sen say.
<laughs>
Yemek takımı.
Kahvaltı takımı, kaşık çatal takımı, baharatlık,
Tencere takımı.
Her şeysi var.
tencere takımı, granit var.
Granit takımı.
Başka ne vardı?
Şey fincan takımı falan da var mı için yok mu?
Tamam başka yok galiba. Aa. Tamam dört, dört paket herhalde. Dört.
Ona da o zaman fincan takımı şeysi makinesini veren bir alacaksınız.
Hayır.
Ha, onu ayrı paket alacağım.
Ha, anahtarın makinesi veren orayı.
Mikser, kahve makinesi, tost makinesi falan. Orada vardı ya takımda rafta.
Aç. <laughs> Namaz kılıyor. Annem uyanın öyle gelmez.
Arkadaşlar da bunu bir ödeyen bakalım da. Haydi haydi hemen kolay olmuyor birden ayak ayak her şey.
Ne yapıyorsun Hatice?
Namaz kıl. Amin
Nur
<laughs> Ne
diyor.
Sevim'in ilk, dün Nur Sevim'in ilk aylığını dün kutladık galiba.
diyorum kız?
Aile vedik geldik Nur Sevim'in çeyiz paketine. <laughs>
İnşallah Allah devamını getirsin.
Bakalım ilk ailenin yedi çocuk da öyle şey yapma.
Ee, Kırdık hadi ya teyzesi. Teyze hepsini harcamadık, kaçını verdik, birazını verdik. Hepsini yemedik.
Biraz üç milyar neymiş?
Nursey'in fazla masrafı, masrafı yok Nursey'in ki bizim ana. Nursey'in benim bir yere gitmeye yok o.
Sigara içmiyor bir şey.
Gösterler gidecek de yazık.
<laughs> Ya götürem diyorlar, gitmiyor.
Ya gitsin. De abla, ablası geldi dün kal dedik, kalmadan geri geldi. Ablası gezem dedi.
Ama gitme diyen olmuyor ki de.
Laf. O gezmeyi sevmiyor benim.
Ana koltuklar <laughs> bayağı bir de Enflin gibi.
Aa, Eflin geçen şuraya karalanmış.
Anasını deseler anasını şey diyor.
<laughs> Neyse ben de sevmem ya.
Oo.
Seviyorum ben.
Baba kara, bak karala abi.
Hiç. Asla sevmez.
Yapma Hatice.
İyi ya ben.
Git alsam onu.
Hatice üstüne de karalıyor.
Git alsam onu.
Hayır.
Elem elem elem.
Mürekkep akıverir bir de ağzına.
Ver kızım beni.
Ben.
Bir de çıkmıyor.
Getir beni ver kızım.
Geliyor.
Dudaklarını boyuyor.
Öte yandan, öte yandan boy, öte yandan.
<laughs> Aba çıkmıyor.
Şu yandan, şu taraf.
Hayır.
Aba.
Çevir, çevir, çevir şu yana.
Hayır oğlum diyor.
Aba çıkmıyor.
<laughs>
Ha?
Mürekkep çıkmıyor insanlar.
Çıkıyor kız seni yok. Et kızım sen. Öbür tarafı çevir.
Bir de, hayır bir de bugün bu, bir de Yasin'e gidecek bugün.
Öbür yanını çevir. Öbür yanını çevir.
<laughs>
Vallahi Yasin'e de gidemeyiz aba.
Çevir kızım sen. Öbür yanını çevir.
Öyle mi kaygı?
Olmuyor çocuğum.
Dedim. Sen annene gitti.
Git kız annenle git sen.
Hadi kız.
Hadi kız. Hadi sen annenle git.
Ve bakalım ben de boyayayım hadi.
No. Geliyor.
Ha, dudaklarını nasıl yapıyordun?
Seni yok.
Boyadın bakalım ben nasıl yapıyordun?
Açıyor ya bir de.
Bir, iki, üç.
Şöyle yapıyordun ya. Bak bak öyle değil. Ne diyordun ya? Et bakalım.
Siz galiba ben siz köye gideceksiniz. Sizi videoda çeken olmaz.
Dört.
Biz kendi kendimize
Teyzem çeksin alsın.
E ben hamur yoğuracağım, kendi kendimi çekeyim.
otururuz.
<laughs> Anamı ver telefona.
He.
Babamın video yollayacağım ben de. Anam Allah elini versin. Burada diyetti ben de.
İyi bakalım gidersin daha iki gün var ya.
Hiç sen de etmem. Çocuğum gelecek çocuğum.
Dede bak.
Ne derler gün doğmadan neler doğar.
İnsan vallahi bakar mısınız arkadaşlar? Köydeyim belli olmaz.
Sen, sen bak bugün seninle işi olama.
Hı.
İyi gari Nursel.
<laughs>
<laughs> Nursel bir şey Allah.
Aa, onun yövmiyeden kesilmiş, onun yövmiyeden kesilmiş.
Paradan olan mı? <laughs>
Ya gene onun yemesi fazla gelir.
Neyin?
Senin yemeye.
Ne?
Ha.
Sevinkinden, sevinki yövmiye az diyor, azdır diyor hani.
Günlük olay.
Sevim işi gel.
Bir, iki,
Sevim'in işi gel devamlı. Aa, Sevim sigortayı dalınacak. Sevim tamam şimdiden sonra tempo iş Sevim'in arkadaşlar. Nasip olursa yarın Nur Sevim sigortayı dalınıyor. Fotoğraflar veren çekin değil mi Nur Sevim?
Çekildi.
Bir ayı doldurdu galiba Nur Sevim.
Ya para neyse ne sigorta önemli.
Ee, benim için
Bir ay geçti yalan.
Sigortaya bir ayda olsun.
bir ayı geçti. Abi bir buçuk ay oluyor diye gı.
Bir buçuk ayı geçti gı.
Ya deneme süreci illa ki olur.
He?
yirmi yedisinde iki ay oluyor. on gün sonra.
Günler kızım su gibi gı. Bir buçuk ay oldu çocuğum.
O, on yedi gün sonra iki ay mı oldu?
on beş gün sonra. Hayır, yirmi yedi değil yirmi beşinde başladım.
yirmi altı mı yirmi beş mi?
yirmi beşinde başladım.
Ha? O
on beş gün var.
Ha, on beş gün var.
Ha.
Bir buçuk ay olmuş.
Bir buçuk ay olmuş. Sevim dün günler daha dün iş görüşmesine gidiyorduk. <laughs> Nur Sevim günler gibi.
Ya ben ben aradım da on iki on üç gün oldu diyordu.
Allah ya. Ben bile bak Eflin'e bakmaya başlayalı altı ay oluyor derim hemen hemen.
Senin. Ya dün gibi daha değil mi?
Değil mi?
Ne ettin paralara bilezik mi bozdurdun?
Beş buçuk ay. Ne ettim paraları çuvalı doldurdum. Her şeyi aldım.
Yağıyla.
Ya gelen bir milyon da olsun gelen belli oluyor.
Olsun bereketli ya. Yine de Allah bereket versin.
Gerçekten hani kadın kısmının az çok parası olması lazım.
Sultan yazın bütün açlığımı kendim aldım. Ahmet'i mesela hediyelik taktım, elbise aldım, Nursey'imi aldık. Hep kendim.
Bak kendin ana kendin parası olması çok iyi. Ya kadınların emekli olması veren bence çok iyi.
He mesela çok iyi. Keşke. Şimdi arkadaşlar ben iki sene daha e, sigorta yatırsam var yüksekte yaş bekleyeceğim işte.
Sen yine emekli olma şansın var bizim o yok. <laughs> Neyse tatile gittik mi ev parasını veren sen verirsin gari.
İki sene daha yatırsın. İnşallah günleri göstersin. Ailem alan gelen bizim gözlerim.
Abam gel durun bir kenardan şuradan ailemi çekin.
Bir tane, bir tane de gözlük alırım gözüme.
Yetmiyor, yetmiyor.
Allah affetsin inşallah.
Allah nasip etsin inşallah.
Allah'ım herkese
İnşallah
Allah'ım sağlık
nasip
arkadaşlar iki sene daha yatırdım mı?
versin Rabbim ömür versin.
İki sene sonra benim günüm doluyor. Ondan sonra yaşımı bekleyeceğim gari.
dört, dört milyar altı yüz müymüş? Neymiş yatırım şöyle bir şeydi.
Olsun gari. Allah nasip ederse. Şimdi yatırmıyoruz ama başlayacağız tekrar yatırmaya bakalım. Yılbaşından sonra tekrar başlayacağım yatırmaya. İki sene daha dişimi sıkacaksın arkadaşlar. Allah razı olsun.
Ama ya keşke yatırsan misal şimdi ne bitivereceğiydin. Yıl yıldan kötü geliyor.
Gideceği İki sene durdurduğum için e, iki sene durdurdum. Şimdi yılbaşından sonra tekrardan başlayacağız yatırmaya. İki sene daha yatıracağız. Geçen S K K'ya gittik eşimle beraber baktırdık. E, iki sene daha yatırdın mı abla dedi. Tanıdık var orada. Günüm doluyor dedi bana. Ama tabii yaş olarak bekleyeceğim. Ben de mi olurum? Ben mesela milletin ne avantaj çıktıysa benim bir yerden bir avantaj çıkarsa emekli oldum sayılır. Kıymetli takipçilerim.
Ne bir malülen falan dolu bir şey oluyor.
İnşallah Allah herkes nasip etsin. Hayırlısıysa beri, hayırlısıysa gere.
Ya az çok üç beş bin lira da olsa.
Allah'ım yedireceğine versin.
Gidir canı versin Rabbim.
Ha bak mesela şimdi iyi kötü emekliler arada kurban parası veriyorlar, şey parası veriyorlar.
Ağız adından gönül şenlenir.
Kurban falan kestiğin zaman elin geliveriyor misal.
Ha, olur mu zararı mı olacak? Çoluğuna çocuğuna ailende, <laughs> ailende birer teneke yer alıversen kimden kötü?
Ha, iyi kötü olduktan sonra.
<laughs> Her ay bir ailenin birini alıversin. Nursem sen yanın gelirken galiba bir teneke yer alırım, bir tavuk alırım. Ondan sonra başka ne alırım?
Sen bir emekli ol da.
<laughs> Bir paket, bir paket
Bunu kalsın diye.
<laughs>
Ben yağ falan istemiyorum.
çay alırım Nursem.
O zaman bir şey istemiyorum.
Öyle demezsin. Anneannen geldi ben bir şeye bakın bakalım çocuklar dersin.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra ben kopiller galiba bir şeyler alıveririm. Senin annen Selim'in neler ediyor?
Allah vesile.
Sen ne diyorsun? Eyvah bebeğim diyor.
Allah versin ya Allah iyisin.
Kız kanı yaratmasın ya. Evlenince aratmasın diye bir laf vardır.
He. İnşallah vallahi torun sevgisi bir başka oluyor ya Sultan, bir görsen sen değişik oluyor ya değil mi? İnsan çok sevdiriyorlar kendilerine.
Bakalım Allah inşallah.
Allah Herkes nasip etsin.
Allah herkeslere torun sevgisi tattırsın.
Bütün arayan kullarına Allah'ım nasip etsin inşallah.
Anlatılmıyor, anlatılmıyor, yaşanması lazım arkadaşlar.
Olmayanlarına Cenab-ı Allah.
İnşallah gari.
Nece özenenler var, nece şeydenler var.
İyi gal iyi.
Pek güzel oldun gari, iyi iyi.
<laughs> Ruj sürüyor.
Süslü Şadiye. Hı?
Allah pek süslü olacaktı da.
Allah korusun. Hatice hadi bay bay de kızım.
Bay bay de annem. Bay bay.
Baba
Görüşürüz
Hoy,
teyze
arkadaş.
hoy, hoy.
baba.
Bay bay teyze baba.
Bay bay bay.
Aha kim var orada?
Baba.
Başka var yanında kim var?
Kim var kim?
Dede.
O kim? O kim yanında?
Baba.
Murat abinin yanında kim var?
Hayır bir daha var.
Erdal abin var.
Onu saymıyorum.
Hadi haklarınızı helal edin.
Hadi görüşürüz.
Elin kolun sağ ol.
Haklarınızı helal edin bütün dostlar, eşler, dostlar. Hakkınızı helal edin.
Teyzem nereye gidecek arkadaşlar?
Ümre'ye gideceğim Allah nasip ederse.
Ben devemedim teyzem devesin diye.
<laughs> Cuma günü nasip olursa gideceğiz.
<laughs> De İnşallah teyzem geçirme hep beraber gideceğiz. Teyzem Ömre'ye gidecek arkadaşlar.
Biz o zaman bir daha helalleşelim.
Allah'ım herkesine isteyene istemeyene Allah'ım Cenab-ı Allah'ım inşallah nasip etsin.
Ah. İnşallah amin. Allah bizleri de göster.
Tabii giderseniz nasip olursa görürseniz gideceğiz.
Tabi her şey nasip arkadaşlar. Bu hafta cuma
Bakarsın bir şey de oluşur, bir şey manası olur. Gidemeyiz yani.
gidilir gidilmez.
Her şey nasip daha o gün kadar.
Aynen, aynen.
Bu hafta Allah nasip ederse cuma günü teyzem gibi Ömre'ye geçireceğiz arkadaşlar. Murat abimle ikisi Ömre'ye gidiyorlar. Allah o günlere inşallah bizleri de ulaştırsın, kavuştursun.
Havayı kaldırmıyor Erdal abi.
Çok istiyoruz arkadaşlar ya. Teyzem diyor Zura'dan bize de çağır diyoruz.
Bir bakalım hadi hoşça kalın.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Hadi.
Elin kolun sağlık bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı olsun, Allah razı olsun.
Al.
Allah bir daha olsun.
Ayakların sağlık, Allah razı olsun. Bir daha buyurun gelin.
Hava da ne güzel.
Bugün tam gezil.